Merhabalar arkadaşlar. Tekrardan yeni bir video ile sizlerle beraberim. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben biraz rahatsızım, kusura bakmayın. Sesim biraz değişik gelebilir. Şimdi yeni bir sandık açılımı yapıyoruz tekrar. Hatta bayağı bir açılım yapacağız bugün. PUBG ile Spy Family işbirliği var. Buna öncelikle 600 UC ile ödül yolunun kilidini açıyoruz. Sonrasında bu fıstıklar var. Onlar en son bütün kilidi açtığımızda toplanıyor. Ben bu elbiseyi bayağı beğendim. Bu alacakaranlık seti değil de diğer kadın kostümü gerçekten güzel. Evet, bu kostümden bahsediyorum. Gerçekten çok iyi. Hem de destansıydı galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi biraz daha UC'm kaldı arkadaşlar. Bununla da bir yeni X-SUIT'e basmak istiyorum. Bakalım, 200 tane basmışım aslında da. Bunu almaktansa ben yine bir şey vermedi. Fiora'yı hani yükseltmek için aslında basıyorum bu sandığa. Bu X-Suite sandığına bir tane açtıktan sonra ücretsiz tekrar onu alırsanız basabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Ben kupon anlamadım. Burada 10 UC gitti. Bir şeyler oldu ama. <laughs> Tekrar basayım bari düz olsun. Şimdi onu basalım. Bunu verdi. Bu bende yoktu ama saçı zaten çıkarmıştım. Tekrar dönüp dönüp aynı şeyleri veriyor ama çarpı 40 verdiği zaman gerçekten çok güzel materyal mi diyeyim ne diyeyim onlardan veriyor arkadaşlar. Bu sandığın parasından veriyor ve istediğiniz şeyi alabilirsiniz gerçekten. Özellikle yıldız taşı. Bakın çarpı 40 yaptı şimdi. Emoji yoktu. Emoji iyi oldu. Gerçekten gayet güzel. Bakın burada 40 ile 25 oldu o alttaki öyle.
Şimdi ben 300 tane yaptığım için arkadaşlar şey alıyorum. X-SUIT'i alıyorum. Kullanacağımı zannetmiyorum. Güzel evet ama bence Fiore Zırh X daha güzel. Zaten alındığı için diyor. 1000 jetona hani dönüştürülecek tekrar çıkartırsan diyor. Şimdi bir daha bir onlu basalım. Saçı verdi. Ay, o şey yıldız taşını verdi. Güzel. Emojiyi verdi. Saçı verdi tekrar. Materyal vermiş parçacığı iki tane. O da güzel oldu. Yükseltiriz silahları. Yine tavayla saçı verdi. Oo, çok güzel. Emojiyi 160 ile çarptı. Yani çarpınca 160 oldu. O iyi oldu. Kıyafeti verse bir daha. Bir daha verse kıyafeti. Vermedi. Bombayı, molotofu verdi. Molotof bomba kaplamam gerçekten çok fazla var. <laughs> Bütün sandıklara bastığım için. Yine bomba verdi. Güzel. <laughs> Sağ olsun. Onu şeyle değiştireceğim. Taşla. Sarı taşla ki X-SUIT'i yükseltmemiz için o gerekiyor. Şimdi bakalım kaç tane daha öğe gerekiyor ki yükseltebilelim. Biraz daha çıkartmamız lazım. Şimdi dönelim tekrar X-SUIT'e biraz daha basalım arkadaşlar. Bu arada videoyu buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Çünkü sürekli UC hediyelerimiz ve çekilişlerimiz oluyor. Royal Pass çekilişi özellikle yeni sezonda yine olacak. Şu anki sezonda zaten RP çekilişimizi hediye etmiştik bir arkadaşımıza. Şimdi 3850 UC kaldı. Bakalım, güzel değerlendirmek lazım ki yükseltebilelim X-SUIT'i. Evet arkadaşlar, ben şimdi tekrardan UC yükledim. Yükleme hediyelerimizi bir alalım. 31.500 olmuş. Onu 36.000'e tamamlayacağım, merak etmeyin. <laughs> Çünkü hepsini o kadar yüklemişken biraz daha yükleyip hepsini almak lazım. Ben şimdi destansı gösteriş olmaya çalışıyorum arkadaşlar.
Aslında orijinal hesabımı çok önce, 1,5 yıl, 2 yıl öncesinde çaldırmıştım maalesef. O Tesla'nın geldiği zaman, Kuzgun Zırh X'in geldiği zaman kullandığım hesabım vardı. O hesabı çaldırdım maalesef. Ara ara girip bakıyorum, ID'si <laughs> var hala bende. Maalesef ki ben giremiyorum ama ne yaptıysam ne ettiysem giremedim. Artık yapacak bir şey yok. Siz de hesabınızın güvenliğini çok iyi alın. Çünkü bir dünya para yatırıyoruz hesaplara. Başkası çalarsa tabii ki hoş şeyler <laughs> olmaz yani. Bilişim suçu aslında ama insanlar ne yaptığının farkında değiller. <laughs> O yüzden arkadaşlar şimdi tekrardan çekilişimize dönelim. Ben dediğim gibi destansı gösteriş olmaya çalışıyorum. Bu arada çok iyi veriyor. Bu kırmızı şeyler adı nedir onu da bilemedim. Onlardan 30 tane yaptığınızda da bir tane amblem alabiliyorsunuz. Destansı amblem. Tekrardan basalım. 800 olduğu zaman, yani 40 kere açtığınız zaman 800 UC'ye gittiğinde zaten kesin ödül veriyor. Bakın mesela şimdi 20'deydi. Tek 10'lu açtım. 2 defa amblem verdi. 2 amblem verdi. Bu sefer sıfırladı başa. Gerçekten 400 UC verip 2 amblem almak harika. Normalde 800 UC'ye tek amblem veriyor. Mesela şimdi bakalım kaçıncı da verecek. Bir onlu açtık. 200 UC gitti. Bir daha açtık. 400 UC. Evet, gördüğünüz gibi verdi. Şanslıyım bugün. <laughs> O kadar çok klasik sandık kuponu veriyor ki herhalde bir 30 tane falan açarız bundan sonra. Tam sayamadım ama kaç amblemim oldu? 13 tane oldu. Bu hafta açmıştım. Aslında hafta dolduktan sonra açmak daha mantıklı. Çünkü 25 tane mini açınca bu destansı sandığı sana hediye veriyor arkadaşlar. Bir tane amblem hediye veriyor. Ama tabii ki ben sabırsız olduğum için <laughs> hemen açıyorum. Bu arada şuradaki kasktan bir de o silahtan bıktım. Çünkü sadece süreli veriyor. Keşke kaldırsalar. Dünyanın UC'sini basıyoruz zaten. Yani süreli verme arkadaşım. Bir daha giriyorsun onu çantandan temizliyorsun. Bir şey de yaramıyor. Bilmiyorum, süreli sandık, yani süreli kask, silah verildiğinde kullanan arkadaşlar var mı? Sanmıyorum ben olacağını. Eğer kullanıyorsanız arkadaşlar lütfen yorumlarda belirtin. Hani ben kullanıyorum, şunu çok seviyorum. Kalıcı çıkmadı vesaire, o yüzden kullanıyorum diye.
9 tane açmışız. Güzel. Şimdi bir 10'lu daha basalım buraya. Arkadaşlar nazar değdirdim galiba kendime. Şu an çok iyi <laughs> vermiyor gerçekten. Hep saçma sapan şeyler geldi. Güzel, bir tane daha aldık. Şimdi 200 gitti. 400. 600. UC gidince bir tane verdi. Yani 200 UC'miz cebimizde kalmış oldu. Güzel. Arkadaşlar bu arada sandık açılımını, destansı sandık açılımını hızlandırdım 2 kat çünkü <laughs> çok uzundu. Videolar 25 dakika sürüyordu. 22 dakikaya kadar indirebildim. Hem canınız sıkılmasın diye hem izlemesi biraz daha keyifli olsun diye biraz hızlandırdım. O yüzden abla çok hızlı geçiyor ne oldu falan <laughs> diye şaşırmayın. Burada bug'a giriyor bakın. Üstte 10 tane parçam var, altta 9 tane aç diyor. Bu sürekli oluyor bana. Bilmiyorum sizde de böyle mi? Burada şimdi kıyafet seçeceğim. Aslında bazısı bende var ama şu uğursuz bebek seti bence güzel. Emojisi falan. Onu alacağım arkadaşlar. Şimdi burada bakıyorum kaç var bende? 39. Yani biraz daha yolumuz var. Ama bence bayağı yol kat ettik diye düşünüyorum. Şimdi bu elimizdeki sandıkları bir açalım. Birleştiriyorum. 39 tane. <laughs> Keşke o bir taneyi açmasaydım. Bir onlu basalım. Hiçbir şey vermeyecek tabii ki. Şaşırmadım. <laughs> Yine vermedi. Tek tek aç, çift çift aç. Hiçbir şey fark etmiyor. Geçen bir YouTuber da videosunda söylüyordu. Biriktirdiğiniz sandıklardan hiçbir şey çıkmıyor diye. Gerçekten de. Adam bir sürü sandık parçası biriktirmiş. Kupon parçacığı vesaire. Onları birleştirdiler. Açılım yapıyorlar. Ben de izliyorum, hani hoşuma gidiyor videolar. Özellikle yemek yerken. Hiçbir şey çıkmadı. Gerçekten yazık. Bu kıyafeti alamayacağız galiba arkadaşlar. Bu çıkmadı. AKM'yi aldık oradan ama. Bu sandık güzel. Bir basayım mı diyorum ama bilemedim. Şimdi şunları bir açayım tekrar.
X-SUIT'i yükseltmemiz için arkadaşlar biraz daha parçaya gereksinim var. O yüzden tabii ki tekrar basıyoruz. <laughs> Onlulara devam. O iyi verdi. Aa, niye 4 oldu? 40 olması gerekiyordu oranın. Planör güzel. Niye 4 oluyor anlamadım. Çarpıp bir daha o X-SUITE verdi. Güzel. Koralev başlığı o da iyi oldu. Tek çarpıyor ama normalde bir daha X-SUITE verdi. Ama niye 160 parça verdi? 1000 parça vermesi gerekiyordu. Onu anlayamadım. Şimdi burada indirimli alalım. Normalde 10 paraya veriyorlar ama burada %1 mi? %90'mış <laughs> indirim diyor. Yani %90'ı, %100'ünü almıyor. Sen de %90'ını alıyor. 9 paraya onu alabiliyoruz. Bakalım ne verecek. Emoji verdi. Ah evet, bak onunla çarptı. Onunla çarpınca güzel güzel. Şimdi de yine iyi veriyor gerçekten. 748 paracık olmuş burada. Buradan şimdi üsttekini 200'ünü aldık zaten. İki tane de yıldız taşı alalım. İki tane gerekiyordu. Evet. Bir tane daha alacağız sanırım. <laughs> Yetmedi çünkü. Tekrar bakalım. Bazen veriyor ama onu çıkarması biraz daha zor. Diğer sarı olanı daha çok veriyor. Ay taşıydı sanırım, o da adını unuttum. Zaten arkadaşlar burada baktığımızda birçoğu bizde mevcut. Planör, AMR, emojiler, saç, tava, dürbünler. Ha, yıldız parçacığıymış. Yanlış söylemişim. Bundan ne kadar alabiliyorsak o kadar alacağım. Çünkü bundan 500 tane almamız <laughs> gerekiyor. 58 tane daha aldık. O yüzden biraz daha basıyoruz ki. Onlu daha atalım. Emoji geldi. Oo, onunla çarptı. Çok iyi. Ne kadar çok verirse o kadar erken alırız. Daha çabuk yükseltiriz çünkü. Kaç tane daha? Bu sefer 10 paracık. 34 tane bir alalım. Tabii ki hala yetmiyor. <laughs> Biraz daha almamız lazım.
O çok iyi. Şu onunla çarpma olayı gerçekten çok iyi olmuş arkadaşlar. Öyle olmasa zaten muhtemelen yetmeyecekti. Son iki parça. Güzel, güzel. Yani tek atıp da iki parça almak da iyi bir şey çünkü. Bir daha kıyafeti verdi ama bakın kıyafete tek attım. Ama 160 parça veriyor. Oyun parası veriyor daha doğrusu. Onu anlayamadım. Bilen varsa lütfen yorumlarda belirtsin. Şimdi o parçacıktan alalım. Bunun 200'ünü almışız indirimlinin. Buradan da 160 tane almışız arkadaşlar. Diğerinden 3 tane sadece. Zaten son 40 UC'm <laughs> kaldı. Bir şey kalmadı. Evet, geliyoruz FİORE X-SUİT'imize. Evet. Ve 6. yıldız hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Gerçekten bence en güzel zırh X bu. <laughs> Ama ben Kanlı Kuzgun'u da çok seviyordum. Ama dediğim gibi o hesabım maalesef çalındı. İnşallah arkadaşlar çok yakın zamanda da bu zırh X'i 7 yıldızlı yapacağım. Yeni seviyenin yani son görünüşünde duruşu bu şekilde gayet güzel. Etrafından yapraklar düşüyor. Ben çok beğendim. Şimdi bu biraz buna basalım. Çantayı verdi. Güzel. Garanti ödül diyor ama 23.51. Onlu daha basalım. Ne vereceksin? Bir şey vermeyeceksin tabii ki. <laughs> Aklımda kalmıştı. UC'de kalınca basayım dedim ama gerçekten bir şey vermedi. Verdiği tava cart curt. Bunu tekrar basacağım arkadaşlar. Tava verdi. <laughs> Dediğim gibi tekrardan cart curt yani. M4 istemiyorum ama Scarel fena olmaz. UMP verdi. UMP'yi de bu son zamanlarda çok kullanmaya başladık bence. Bu tekrar canlanma mevzularından sonra yeni canlanınca UMP ile falan canlanıyoruz ya. Ya Uzi ya UMP ya da Scarel veriyor. Başka bir şey vermiyor genelde. Bence güzel silah. Yani yakın fight'ta hafif makinalılar tabii ki de olmazsa olmazımız. O soytarı prenses setini verdi. Maskesini verdi. Güzel, güzel. Tabii ki şimdi <laughs> tava. <laughs> Bu tavalar, yükseltilebilir tavalar başımıza bela oldu. Bence hiç gerek yoktu.
Şimdi biraz daha UC kaldığı için ne bassam diye <laughs> bakıyorum arkadaşlar ama gözüme bunu kestirdim. Biraz basalım bakalım ne verecek. Çok bir şey vereceğini zannetmiyorum. Çünkü diğer açılımlarda çok güzel açılım yaptık gerçekten. Şanslı olduğumu düşünüyorum. Bence sizce öyle miyim? Lütfen yorumlarda belirtin. Ve böylece bana destek de olmuş olursunuz arkadaşlar. Şimdiden ellerinize sağlık. Çok teşekkür ederim. 29 tane var bu kırmızı şeyden. Biraz daha basalım bakalım ne verecek. Güzel bir şu destansı seti verseydi iyi olurdu, biliyorsunuz destansı gösteriş. <laughs> O tacını verdi. Gerek yok. Bir sürü tacım var ama olsun. Çok bir şey yaramadı açıkçası. Bakalım buradan ne alabiliriz diye. Tabii ki <laughs> çok komik duruyor. Maskesi bandıyla beraber. Bu gençlik seti güzel. Hem Türk bayrağı var üzerinde. Araplarla <laughs> oynarken giyeriz diye düşünüyorum. Bunun hem şapkası da var. Bence bu güzel, alalım bunu. Daha fazla basmayacağım çünkü buna. Çok saçma oldu. Bir şey vermiyor. Bunlar güzel. Aynen kuşanalım da. Tamamdır. Hemen girelim. Dördüncü yüklüğümü değiştireyim. Dördü değiştirelim. Bunu da severek aldım ama tabii ki hevesim geçti <laughs> hemen. Çanta ne taksam diye bakıyorum ama sonra değiştiririm onu, olsun, önemli değil. Evet arkadaşlar, şapkamızı taktık. Kıyafetimizi de giydik. Gençlik setimizi. Elimizde ne kalsın? Buna uyumlu keskin nişancımı bırakalım. AVM bence gitmedi. Fazla renkli oldu. O yüzden Kar 98 kalsın bence elimizde. Kar 98 iyidir. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Lütfen kanalıma abone olup videoları beğenip bana destek olmayı unutmayın. İyi ki varsınız. Sizleri seviyorum. Herkese yorum yapan, takip eden arkadaşlara çok teşekkürler. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.